Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu sefer videoda öyle egzantrik bir giriş yapmak istemedim. Bu şekilde hani daha böyle içten hani konuşacağım, size bir şeyler anlatacağım bir giriş yapmak istedim. Nedenini de açıklayayım size. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk iki videoya verdiğiniz geri dönüşlerden dolayı hepinizden çok teşekkür ederim. Önceki videolarda anlattığım gibi hani bu videolara ben çok fazla zaman ve emek harcadım. Ve sizin o güzel yorumlarınızla bu emeğin karşılığını almak gerçekten beni çok mutlu etti. Şimdi eğer siz de beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önceki videolarda ne yapmıştık? Önceki iki bölümde ağaç tarlamızı yaptık. İşte şuraya şeker kamışı tarlamızı yaptık. Mob spawner'ı yaptık. En son buraya bir tarla yapmıştık hatırlarsanız. Köylüleri çiftleştirmek için buğday amaçlı. Şöyle bir plan düşündüm. Köylülerin sayısı fazlalaşınca hani burayı bir köy gibi yapmak istiyorum. Yani bir kasaba gibi yapmak istiyorum. Bundan ötürü şu alan, gördüğünüz alan bize yeterli olmayacak. Ondan dolayı bu gördüğünüz alanı tamamen çevrelemek istiyorum. Yüksek ihtimalle ben bu bölümde bitiririm. Hani bir iki gün üç gün sürer bir ihtimalle bu. Şimdi şu buğdaylarımızı bir ekelim. Ondan sonra gidip köylerimizi çiftleştirmeyi bir deneyelim. Yani şu anda ticaret yapacağız onlarla. Zaten hatta bak gördüğünüz gibi okçudan birazcık zümrüt aldık. Onu onarım büyüsünde kullanacağız. Köylülerin sayısını biraz arttıralım. Belki pillager falan da doğabilir etrafımızda. Yani bilmiyorum hani. Şimdi benim tahminimce bu videoyu bu serinin son bölümü yapmayı düşünüyorum. Tabii end'e gitme meselesinde şu köylüleri bakalım biraz çiftleştirelim. Sayılarını arttırmaya çalışalım. Bugünkü görevimiz zırhımıza falan büyü basmak. Ha, buraya bir crafting table lazım. Bu ikisini çiftleştirmeyi deneyelim abi. Havuç da oluyor muydu ya? Havuç da oluyordu herhalde. Gel bakayım bir. Velet sen alma. Seninle iş yok. Bu kadar bir havuç harcayalım. Bak siz çiftleşin artık, tamam mı? Evet, siz burada işinizi halledin. Ben gideyim diğer şeyleri yapayım. Şimdi 40 level'ız. Zırhımıza bir büyü basmak istiyorum. Ondan dolayı biraz daha level'ımız artabilir. Şuradan lapislerimizi alalım. Oo, güzel verdi, tamam. Bize onarım lazım abi. Bize onarım lazım. Şu an kaç? 37 level. Koruması iyi. Kırılmazlık 3, ateş koruması. Koruma 3 verdi. 30 level değiliz ama. Tamam dur. Gidelim biraz level kasalım. Şimdi bize bir onarım büyüsü kesin lazım. Çünkü hem zırhlarımızın canı hem de baltamızın kazmamızın canı gitmesin. Çünkü büyüleri zor buluyoruz zaten. Adam akıllı büyü gelmiyor. Adam akıllı büyü geldiği zaman da kazmanın kırılması bizim bir işimize yaramıyor. Bir de planıma göre bayağı bir yine bize taş ve diğer kaynaklar gerekeceği için birazcık onarım büyüsü işimize yarayacak gibi. Netherite da yapmaya çalışabiliriz. Çünkü yeterince barutumuz var. Hem de çok fazla barutumuz var. Bir netherite avına da çıkabiliriz. Yani dediğim gibi hani ben eğer end'e gidemeyeceksek, hani bu adadan ayrılamıyorsak yüksek ihtimalle bu video son video olur. Çünkü daha ne yapabilirim? Eğer yapabileceğim bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Devam ettirebilirim. Geçenki videodaki gibi bir arıza çıkmadan bunları alalım. Bayağı bir dediğim gibi barut, evet bayağı bir barut var. Bunlarla deli gibi TNT yapılır. Şeyden çok korkuyorum ya. Geçen videoda hatırlarsanız <laughs> burası patladı patladı patladı. Canım çıktıydı ya. Ben bayağı uğraştım. Hani siz oraları <laughs> videoda izlemediniz ama ben çok iyi hatırlıyorum orayla deli gibi şey yaptığımı, uğraştığımı. Örümcek. Abi çok az örümcek düşüyor. Geçen videoda da bayağı beklemiştim. Tamam 30 level olduk biz.
Normalde suya atlayacaktım da bir an bir nefesim kesildi fark ettiyseniz. Çünkü şuraya düşeceğim diye çok korktum. Şimdi son bir ayakkabımız kalmıştı. Ayakkabımıza da basalım. Sonra Nether'a gidelim. Acaba Nether'a gitmeden önce burayı mı büyütsek? Hani Nether'a git ama onarım lazım. Onarımı bir halledelim o zaman. Aha vallahi bunlar bir tane daha yaptı. İyi iyi. Köylü nüfusumuz da artıyor. Bu büyümüş. Bunlar bir tane daha çıkarır. Hocam aslında bir köylü daha çıkaracağınız mı? Hadi bir köylü daha çıkarın da şeyle uğraşalım. Çıkartacağınız mı bir köylü daha? Hocam aynı şeyi verip duruyorsun, farkında mısın? Ben bacakların kıyamet. Yok bu da olmaz. Şöyle deneyelim. Onarımı ver hocam. Onarımı hariç her şeyi vereceksin herhalde. Uzun menzilli koruma. Sadakat. Süpürücü kenar. Ganimet 3 mü? Olabilir lan. Bir tane kitap istiyor. Yapabiliyoruz mu? Kılıcımızı ekleriz kılıç yaparsak. Dur. Biz seninle alışveriş yaptığımız için sen böyle mi kaldın şimdi? Şaka mı? Anladığım kadarıyla bizim plan suya düştü. Onarım yapamıyoruz. Ah be. Bu kötü oldu. Aa bende zaten ganimet 3 varmış ki. Ay. Gidip ağaçlarımızı keselim bari. Gerçekten yani her türlü bir faille başlıyoruz ya şu videoya. Çok komik ya. Bayağı da bir ağacımız varmış ha. Burası bizim bu baltamızın içinden geçer. Evet, yani uzunca bir ağaç kesim işleminin ardından ağaçlarımızı bitirdik. Yine bir ekim yaparız buraya. Bir şey diyeyim mi? İşaret parmağım ağrıdı. Yani <laughs> mouse'a basmaktan. Evet, son bir şey kaldı şurada. Erirse artık burayı komple almış olacağız. Bayağı bir odunumuz var. Bayağı bayağı bir odunumuz var. Yüksek ihtimalle şimdi kalenin dış cephesini hallederiz. Ondan sonra şeye geçeriz. Büyük temele. Bayağı bir işimiz var ya. Onarım olayına bakalım. Düzeldiyse onu bir düzeltelim. Selamun aleyküm. Şimdi hocam bu düzelmiyor. Bu düzelmiyor. Biz bir tane daha onarım yapacağız ya da buna. Evet. Şimdi bunu hallettik. 54 tane mi? Bir kitap mı lazım? Çok istiyorsun hocam. Çok istiyorsun. Vallahi çok istiyorsun. Hocam bize bu onarımdan tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane lazım. Hatta kılıcı da katarsa 7 tane. Ben sana bunları nasıl toplayayım? Bunları nasıl toplayayım? Of ya, vurduk diye yaptığı şeye bak ya. Vurduk diye yaptığı şeye bak ya. Havuç versem size. Havuç versem affeder miyiz? Havuç versem şöyle. Havuç vereyim. Affedecek misiniz beni? Affedecek misiniz beni? Ne olur affedin beni. Affedin beni. Affettin mi? Yok. 54 tane lazım. Bunun içinde belli bir süre galiba biz bu <laughs> onarım hayal şeyden. Aha bak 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 bak. Yapın yapın yapın. Şeyler yapın. Aa, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim, yanlışlıkla vurdum ya. Oy oy. Bizim imkanı yok bunu yapmamızın. Bizim deli gibi ticaret yapmamız gerekiyor. 3 yatak var. Bizim buraya biraz daha yatak falan koymamız gerekiyor. Bayağı bir işimiz var abi ya. Ağaçlarla işimiz olmayacak dedik. Bir sürü ağaçla işimiz oldu. Neyse ya. Moral bozmaya gerek yok. Şimdi şu benim canımı çok sıktı. Neyse, can sıkma yok abi. Kalemizi büyüteceğiz. O yüzden yine giriş buradan bir yerden olsun. Nereden olsun? Hadi buradan giriş yapalım. 1, 2, 4. Daha sonrasında ne yapmışız? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman 2, 3, 4, 5.
Evet, uzunca benim için, yani benim için uzunca bir aradan <laughs> sonra tekrar buradayım. Şimdi dün gece sahura kadar gördüğünüz gibi ben buralarla uğraştım. Buraları yeşillendirdim. Burayı yaparken 3 tane ipeksi dokunuş elmas kazma kırıldı. Çok yoruldum. Bir anlamda çok yoruldum. Yani hiç uyumadan sahura kadar burayla uğraştım. Yoran aslında buralar değildi. Yoran kısmı size göstereyim. Şimdi ben burayı yaparken bir matematiksel hata yaptım. Nasıl matematiksel hata yaptım? Yani çevresel matematiksel bir hata yaptım. Mesela önceki anlardan hatırlarsanız burada kocaman bir dağ vardı. <laughs> Burada kocaman bir dağ vardı. Şimdi buradaki kocaman dağ benim tasarımıma denk geliyordu. Ben de bu dağı yok ettim. <laughs> Gördüğünüz gibi dağ yok ettim. Hala sesim düzelmedi çünkü gece boyunca bu oyunu oynadım. Daha sonrasında aynı şekilde burası denk gelirken kömürleri falan alacağım bu arada. Hani ekstra onlarla vakit kaybetmek istemedim gece. Hızlı hızlı şurayı yaptım. Aynı şekilde orası denk geldiği gibi burası da denk geldi. Burada da kocaman bir dağ vardı. Bu dağın da yarısı yok artık. Bunların yanı sıra hani bunları şey yaptık, geçtik. Buranın dağ olmasını boşverin. Bir de büyük sıkıntı şöyle bir şey vardı. Burada da toprak yoktu. Yani burası böyle aşağı doğru falan gidiyordu böyle. Hani biz buralarda maden falan yapmışız. Bir de buranın üstünde peyzaj çalışmasını yaptım. Gece boyunca canım çıktı. Gece boyunca canım çıktı. Sabah uyandım. Sabah da şu şeyle uğraştım. Köylülerle. Size onları da göstereyim. Buraları yeşillendireceğim. Akşam bu dediğim gibi içeriden devir daim yaparak aldığım yeşil toprakları buraya koydum. Yani bir iki üç tane koydum. Burası topraktı. Aynı aşağısı gibi hepsi yeşillendi zaten. Bir yatalım. Bayağı bir şurada level kastım. Daha sonrasında çıkan aha Iron Golem çıkmış. Çok güzel. Demir golemimiz var. Kedi var la. Aa, şuradan bir toprak alalım. Kapıyı bir kapatalım. Çünkü neden? Buraya bir kapı yapacağım. Burasının düzeni biraz bozulacak gibi ama. Çünkü köyleri dışarı bırakacağım mecburen. Neyse ne diyordum? Yukarıda bir sürü örümcek av oldu. Bunlar çiftleşti, çoğaldı. Yatakları çoğaldı. Daha sonrasında şu arkadaşla bayağı bir ticaret yaptık. Şu arkadaşla. Gördüğünüz gibi kalf oldu zaten kendisi. Bu arkadaşla da bayağı bir ticaret yaptık. O ticaretin sonuçları da şurada chest'e koymuştum, bırakmıştım burada. Onarım büyülerimiz var. Onarım büyülerini artık bir basalım abi. Bütün gece uyumadım. Bütün gece bunlarla uğraştım. Bir tane daha onarım var. Kazmamız iyi ya. Kazmamıza verelim. Aynen. Kazmamıza verdik. Bir tane daha var. Onu da dursun bakayım. Onu da bir şey harcarız. Verimlilik 1 falan var. Bayağı bir ticaret yaptık. Bayağı bir alışveriş yaptık. Şimdi bizim level'a ihtiyacımız var. Çünkü bize ipeksi dokunuş balta lazım ki şu arkadaşları kırdığım zaman biraz şu yüksek şuraya yapacağım bunu. Kırdığım zaman şey olmasın. Gitmesin. Yani boşu boşuna bir daha kitapla falan uğraşmayalım. Ondan dolayı bize ipeksi dokunuş bir balta lazım. Bunu da taşıyacağız bu arada. O yüzden şimdilik kıralım burayı. Şimdi benim hatırladığım kadarıyla biz havuçların hepsini <laughs> bir önceki, ya benim için bir önceki gün oluyor. Ya bir önceki günde Köylüleri çiftleştirmek için harcamıştık. Ondan dolayı havucumuz yok galiba. Yine bir havuç vesaire çıkarsa bir havuç ekeriz tarlaya da. Şu anlık yine buğdayla idare edeceğiz. Önceki günlere göre yine zıpla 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 zıpla. Bura kendiliğinden kurur zaten gerçi değil mi? Şey yok ya. Bıraksak mı? Kendiliğinden kurur ya bura. Hiç şey yapmaya gerek yok. Şimdi level kasalım. Ondan sonra tarlamızı yapalım. İneklerimiz iyi şu anda. Onları çiftleştirelim gelmişken. Biz gidelim X şeyi kasalım abi. Şeyimizi kasalım. Burayı kapatmamın sebebi de şey köylüleri ya da şey oldu. Köylüler çoğaldıkça hem kedi hem de demir golem çıkmaya başladı. Onların dışarı çıkmasını engelleyelim. Şu yanları kazacağım. Bunları yapacağım. Bunları akşam o kadar sıkıldım ki bunları yapmaya üşendim. <laughs> Bunları yaparız. Yani kolay iş. Yani hatta geçerken şöyle yapayım birkaçını. Bu videoyu biraz daha böyle dolu dolu yapmayı düşünüyorum. Yani bayağı bir şey yapacağız. Hani artık oraları geliştireceğiz. Ağaç farmımız gene büyümüş. Şeker kamışı ayrı. Zaten kitap yaparken mesela şuranın hepsini aldım. Gene büyümüş falan. Aşırı bereketli topraklar oldu bizim için buralar. Yani en başında buralar şeyken böyle ne bileyim yıkık dökük bir araziyken böyle hani hiçbir şey kurak bir araziyken bayağı güzel yeşillendirdik. Şimdi size şeyi sorayım buraya çıkarken. Bir sonraki videoda ne yapalım mesela? Ben bunun son olmasını istiyorum. Açıkça söyleyeyim size. Bir sonraki video günümüz gene pazartesi olur. Hani çünkü hem normal bir iş hayatım var. Dışarıda bir iş hayatım var. Hem de hani daha insanların yani izleyenlerin tepkisini bilmediğim için hani ne çekeceğim ne yapacağım daha tam bilemiyorum. Onun dolayı haftada bir hani bu şekilde atmayı düşünüyorum eğer becerebilirsem. Bir sonraki videoda da ne tür bir içerik görmek istersiniz? Hani bir fikriniz varsa sunabilirsiniz de hocam bu sıkıntı. Başta bir kazmamızın canını dolduralım. Kazmanın canı doluyor mu? Galiba ilk kıyafetlerime gidiyor. Tam anlamadım ama. Ben bu şeyi de yapacağım bu arada. Yani ende gidelim gitmeyelim önemli değil. Hani gelebildiğimiz maksimum seviyeye gelmek amaçlı yüksek ihtimalle Netherite zırh falan da yapacağım. Ondan dolayı bayağı bir TNT ihtiyacımız olacak. Bu videoda onu da yapacağım bu arada. Yani inşallah bugün pazar, daha sabah işte saat 12:50 falan. Pazartesi 3'e kadar yetiştirme, 3'e 5'e kadar yetiştirmeye çalışacağım eğer nasıl olacak. Biraz zor olacak benim için de. Yetişmezse salı atarız ya, önemli değil. Hani şey deneyeceğim. Böyle bir şey yapsak bu da elimizde. İyi, buna da gelir. Bu boşa şey yapmışız. Bir de ben şeyi anlamadım. İlk videomdan çok ikinci video <laughs> izlendi. Hani ikinci video ilk videonun devamı hani bana o yüzden biraz garip geldi. Büyük ihtimalle önerilerden dolayı olabilir ya da videonun kısalığından dolayı olabilir. İlk video çok uzundu yani 30 küsur dakika. Video onu nasıl yaptığımı bilmiyorum. Ben hayatımda ilk defa bu kadar uzun bir video yaptığımı hatırlıyorum. O derece düşünün yani. Şey yapalım. Evet. Uzunca bir süre level kastıktan sonra işlemlerimizi yapalım. Şimdi her şeyden önce şu. Gel pisi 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 gel pisi pisi gel pisi pisi gel pisi. <laughs> Bir tane daha vardı. Hatırlıyorum, bir tane daha görmüştüm. Onu da yapacağım. Arkadaşımız yapalım. Ay dur. Bir tane daha vardı ya. Onu bulamadık. Neyse. Pisi sen şöyle otur bakayım. Oha, iki tane olmuş la. Bir yatalım. Şimdi bizim ipeksi dokunuş kazma yapmamız lazım. Çubuk var mı? Şurada var. Şurada var. Hiç uğraşmayalım çubuk yapmayla. Şimdi bize buraya bir tane. Buna ipeksi dokunuş bir büyü basmamız lazım. Kırılmazlık, verimlilik 1. Tabi olmadığı için. Abi sökücü, büyü sökücü gibi bir şey vardı. Şimdi bileme taşı.
Biz deneyelim. Şöyle yapmış. Şöyle şöyle yapmış. Şöyle yap. Aha buldu, tamam. Bu arkadaş bize, tamam mı? Şurada dursun. Boşu boşuna kaybedilen şeyleri geri versin. İpeksi dokunuş. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi bunu bir test edelim. Çok iyi. Tamamdır. Buraya yapacağım büyü masasını. Ondan dolayı değişik bir şey yapsak becerebilir miyim? Yeminle eblek ya. Bende bir ebleklik var, çözmüş değilim. Ha bir de portal. Portalı buradan alalım bir. Gelelim fasulyenin faydalarına. Bize odun lazım. Odunumuz yok mu? Burada varmış. Şunları kıralım. Allah büyüktür. Genişlemesine bir ev yapabilirim ya buraya. Öyle uzunlamasına. Antin kuntin işlere gerek yok. <clears throat> Yanlış oldu. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Abi bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım. Vallahi bilerek yapmadım ya. Vallahi kendi kaşındı, ben bilerek yapmadım. Ben burada <laughs> evi yapmayla uğraşıyorum garip garip. Vallahi abi bu değişik bir şey olacak ama. Sen niye rahip oldun lan? Çok iyi. Yo çok iyi. Yukarıda bir sürü şeyimiz var. Bu ne lan? Ne lan? Oğlum bunlar <laughs> nereden aldı bunları? Yemin ederim reisler şaşkayla ölüp bitiyor herhalde. Benim build yeteneğim sıfır. Tamam, beceremiyorum. Açıkça söyleyeyim. Elimden geldiğince antin kuntin <laughs> antin kuntin işler yapabilirim. Aslında şey yapabilirdik. Bu yeşil toprakları ipeksi dokunuşla kırıp dışarıya koyabilirdik de hani aman kim uğraşacak? Yoruldum zaten. O değil de böyle bir sona doğru yaklaşınca ve bitti zaten. Yapacağımız şey kalmadı. Ben Nether'a gideceğim. Netherite bulunca, Netherite zırhımızı yapınca yüksek ihtimalle bu seriye son vereceğim. Hatta sizin yorumlarınızla belki bir <laughs> ne denir ona, hatıra videosu gelir. Onun dışında bilmiyorum. Bir hüzünlendim aslında. Yani burada o kadar emek var, o kadar şey var. Bir insan garip hissediyor. Hem ilk videom hem yani kanalın temellerini bununla attım. İnsan düşününce yani garip hissediyor. Düşünsenize temeli bununla atmışsınız. Kanalınızın ilk videosu bu. İlk videosu bu değil de yani en azından ilk uzun videosu bu diyeyim. Yani bir çaba, bir emek, bir şey var. Çok garip hissettiriyor açıkça söyleyeyim. Bir de sona doğru yaklaşıyoruz. Artık sonlara geldik yani. Sayılır. Bir Nether'a gideceğiz işte. Nether'da Netherite bulacağız. Zırh şablonu bulmamız gerekiyor. Bir zırh şablonu buluruz. Düşünsenize şu ilk bölümü hatırlıyor musun? İlk bölümü izleyenler vardır aranızda. İlk bölümü izleyenler varsa aranızda yani şu ağacı çıkarmak için, tamam mı? Ağaç fidanını büyütmek için ne çabalar harcadım. Yani ondan sonra şu mob spawner'ında patlamalar oldu. Orayı düzeltene kadar canım çıktı. Ya bayağı bir zorluk yaşadık. Hepsi güzel anılar kalacak. Çünkü yapabilecek bir şeyim yok artık burada. Hani normal bir Minecraft dünyası olsa hani yayın falan açacağım çünkü. Hani yayın falan açtığımız zaman en azından yayında oynama ihtimalimiz var. Bir şey yapma ihtimalimiz var. Burada ne yapabilirim ki? Yani artık bitti. Yani Netherite zırhı da yaptığın an burada yapılabilecek son raddeye ulaşmış olacağım. Koskoca mantar adasında köylü çıkardık. Hayvan olmayan adada, mantar ineği haricinde hayvan olmayan adada kedi evcilleştirdik. Iron golem çıkarttık. Yani bir sürü şey yaptık. Garip hissettiriyor ya. Mesela hiç koyun doğmamasına rağmen mob spawner'ından, örümceklerden ip bula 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 Yatak yaptık. Abi çok garip ya. Gerçekten çok ilginç. Ben bunu başarabileceğime inanmıyordum bu arada. Ciddi anlamda. Hani biraz samimi konuşuyorum sizle. İlk girdiğimde tamam mı? Dedim ki yüksek ihtimalle ölürüm. Biter bu seri. Daha hiçbir şey olmaz. Ama bayağı ilerledik ya. Tahmin ettiğimden çok iyi ilerledik hem de. Yani evet. Köyün çoğu işini hallettik. İşte burayı kaldırdık. Chestleri taşıdık. Burada bir sürü şeyimiz var. Bunları bir taşıyalım. Bu ne? Şimdi bize netherite zırh lazım. Netherite... Aa, biz niye akıl etmedik arkadaşlar? Bir şey diyeceğim. Tamam bizim barutumuz var ama bizim kumumuz yok. Şunları yerleştirip bir kum avına çıkalım. Belki buluruz. Bu da bir ihtimal yani. Bulabileceğimizi pek düşünmüyorum ama. Lan nasıl akıl edemem onu ya? Vallahi nasıl akıl edemem ya. Size yemin ederim ben böyle bir şey açacağımı hiç düşünmemiştim şu an. Şu an nasıl baş edebilirim diye düşünüyorum. Nasıl bir şey yapabiliriz? Kötü oldu ya. Gerçekten kötü oldu. Ne yapacağız? Düşünmemiz lazım. Hızlı düşünmemiz lazım. Bize bol bol kum lazım. O zaman şey adanın etrafına kum aramaya gideceğiz. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Yani ben o barutları yaparken falan akıl ediyordum. Hani netherite buluruz falan. Ama gerçekten hiç aklıma şey gelmedi ki benim. Kumumuz olmadı. Ben hep kumumuz var diye düşünmüştüm. Ki var da. İyi. İyi. Hani bu yeterli olacak mı bilmiyorum ama bu kilmiş. Bize bayağı bir kum lazım. Bu kil. Var ya eğer bunları bulamasaydık bütün plan suya giderdi ha. Şimdilik yeter mi ki? Bir deneyelim. Şimdi bize zırh şablonu netherite lazım. Onları buluruz ya. Bu arada bugün normal yaşantımda 3. gündeyiz. Yani normal <laughs> dünyada 3. günümüzdeyiz. Çünkü hani bu bölümün dolu dolu olmasını istediğim için öyle hemen bitmiyor. Bir sürü şey yapıyorum zaten video içi video dışı. Bayağı yoruldum. Video içi yaptıklarım zaten anca. Çünkü mesela şunu video içi yaptım aslında ama o kadar uzun sürdü ki videoları genelde yapıp işte çekmeyeceksem editleyip köşede hazır bekletiyorum. Buranın editi hazır. Burayı yaptığım yerin editi ama burayı eklemedim. Çünkü o kadar uzundu ki. Ben sıkıldım yani, siz de sıkıldınız. Editlerken kafayı yedim. Gerçekten editlerken kafayı yedim. 1,5 saat falan sürmüş şurayı yapmak. İşte o toprakları kaz, tekrar şey yap falan. Abo. Yukarıdan TNT'lerimizi alalım. Ya buranın kolay bir yolu yok mu ya? Yani bak bir seriyi bitiriyorum, tamam mı? Bu video bu serinin bitimi olacak ve hala şuraya gıcık oluyorum. Selamun aleyküm. Barut barut şunu alabiliriz. Tamam. Barut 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 şunu alabiliriz. Tamam. Allahu ekber. Aa burada da varmış lan. Bak uzun süredir buraya hatta bir çek işte göz. İhtiyaç olmayınca göz görmüyor. Gerçekten <laughs> ihtiyaç olmayınca göz görmüyor. Gidip yapalım TNT'mizi abi. Bir sürü TNT lazım bize. Bu kapıyı neden yaptım? Köylülerin falan dışarı çıkmasını istemedim. O yüzden yaptım. Şuradan gidelim TNT'mizi yapalım. Buraya crafting table koymuştuk değil mi? Aynen. Oha! Sadece 30 TNT mi yapabildik onca şeye? Abi şaka gibi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Birazcık ok alalım yanımıza. Fırlatırız bol bol. Şuraya bir tane chest. Mesela bunu. Ha, buna rastgele koyacağım ya. Hiç uğraşamam. Baltamız falan var. Şunumuz var. Şunumuz var. Buna ihtiyacımız olmayacak. Bu da burada durabilir. Sen ve sen de burada durabilirsin. Tamamdır. Hadi gidip netherite arayalım. Ondan sonra şu şablon ondan arayalım. Bu arada kedilerimiz bak. Bunlar çiftleşti ben bunları büyütmeye çalışırken. Küçük oldu bir tane. Marına.
Evet, yaklaşık bakayım bir saate. Bir saat falan, evet. Bir saat sonra gördüğünüz gibi netherite'larımızı bulduk. Şimdi bizim bu zırh şablonunu çoğaltmamız gerekiyor. Zırh şablonu. Netherite yükseltmesi. Oo, netherrack 1, 2, 3, 4 bir sürü şey ihtiyacımız var. 1, 2, 3, 4. Maden miydi? Maden eritme ocağına koyalım. Kömürlerimizi getirelim. Şuradan kömürümüzü ve elmasımızı alalım. Neredeydi? Heh. Şimdi bize demirci ile alakalı bir şey lazımdı hatırladığım kadarıyla. Şimdi bu burada pişsin. Şimdi bize zırh mıydı? Zırh yapalım. Demirci miydi? Şundan lazım. Demirci masası. İki tane demir külçesi lazım. Sonra tahta lazım. Okey. İki demir külçesi. Şimdi buraya demir yazsak çıkar mı? Heh. Bundan yaptık. Bunu böyle koyduk. 10 tane netherite. Bunu şöyle mi yapıyorduk? Oo, bundan bir sürü mü lazım olacak bize? Yo, böyle. Bunu nasıl yapıyorduk? Aa, bize altın mı lazım bir de? Kafayı yersin ya. Altınımız vardı, ne olur. 60 tane yeter herhalde ya. Oo, 4 tane yaptık. Şimdi. Ne eksikti abi bundan ya? 4 tane oldu. 6 tane oldu. Aa, gerek yoktu ki lan o kadara. Oo, oh, oh, oh. Vay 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 vay. Netherite. Aa, başka yapamıyor mu? Kılıca basalım. Kılıcımızı yaptık. Bunu elmasımız yok. Aa, çok kötü oldu. Kazmamızı baltamızı da yapardık. Bilseydik. Neyse, en azından son raddeye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ulaşabileceğimiz en son seviyeye ulaştık. Yani başka ne yapabilirim bilmiyorum. Benden bu kadar. Yani en azından bu seri bu kadar. Bir sonraki videolarda ne görmek istersiniz? Neler yapalım? Hem bu seri beni yordu hem de bilmiyorum, sıkıldım mı diyeyim. Hani yapacak bir şey yok çünkü. Birazcık yoruldum. Hani daha başka neler isterseniz, neler yapayım. Bundan sonraki video aklımda çok güzel bir video fikri var eğer başarabilirsem. Diğer haftaya pazartesi onu görürsünüz yüksek ihtimalle. Benden bu kadar şimdilik. Yani güzel bir seriydi. Eğlenceli bir seriydi. Benim için yorucu ama eğlenceli bir seriydi. Sonlara doğru yapacak bir şeyimiz pek kalmadı. Ondan ötürü ben çok sıkıcı geçtiğini düşünüyorum bu bölümün. Yani bir veda bölümü olarak da düşünebilirsiniz bunu. Hani çerezlik veda bölümü gibi. Şimdilik bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Güle güle.